Zarar oluşturuyor. Ama bu şu anda bölgemizde en çok fındık bitkisinde görülüyor. Özellikle bölgemizde yer alan işte turunçgil uzun antenli böceği veya turunçgil teke böceği adı verilen böcekle ilgili çalışmalarımız mevcut. Şimdi aslında ülkemiz için bu e, yabancı istilacı bir tür. Yani uzak doğu orijinli bir tür. İlk e, İstanbul'da iki bin on dört yılında tespiti söz konusu. E, daha sonra tabii özellikle e, boylu fidanların e, bir yerden bir yere taşınmasıyla beraber e, yayıldığını düşünüyoruz. Biz ilk e, bu e, Atasu Barajı'nın orada, oradaki e, fidanlıkta, boylu fidanlarda bunu tespit ettik ve bilimsel e, yayınını gerçekleştirdik iki bin on altı yılında. Daha sonra çevredeki fındık alanlarında da görüldü bu böcek. Daha sonra geniş bir yayılış gerçekleştirdi ve özellikle çalışmalarla beraber de şu anda belli oranda eradikasyon çalışmaları ki türün mücadelesinde en önemli yöntem aslında eradikasyon çalışmalarıyla beraber popülasyonu belli bir oranda dengeye altına alındı şu anda.